Haklarımıza ve geleceğimize yönelik taleplerimizi görmezden gelmekteler. İnsanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret taleplerimizi yok saymaktadırlar.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bugün eğitim emekçisinin haksızlıklar karşısında susmayacağını, baskılara boyun eğmeyeceğini, mesleğinin onuruna, çocuklarının geleceğine sahip çıkacağını göstermenin günüdür. Yıldan yıla haklarımızı gasp ettiler. Bizi ayın daha başında kara kara ay sonunu düşünür hale getirdiler. Evimize başımız dik, sınıflarımıza kafamız rahat girmemizi engellediler. Öğrencilerimize laik, bilimsel, kamusal, eşit ve çağdaş bir eğitim vermemizin önüne geçtiler. Yaşanabilir bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Sistematik itibar suikastleri düzenlediler. Şimdi ise bu tabloyu daha da beter hale getirecek, hakaret niteliğindeki bir öğretmenlik meslek kanunu önümüze getirdiler. Onlar elimizde kalanlarda da gözü olduğunu gösterdi. Şimdi biz de haklarımızı ve saygınlığımızı teslim etmeye niyetimiz olmadığını göstereceğiz. Bugün artık yeter demenin günü. Hafife alanları uyarmanın günüdür.
Bakanlık şaşırma, sabrımızı taşırma.
Bakanlık şaşırma, sabrımızı taşırma. Bakanlık şaşırma, sabrımızı taşırma.
Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir dedik. Her öğretmen uzmandır. Diploması da uzmanlık belgesidir. Siz kendi diplomalarınıza bakın dedik. Teslim edilmesi gereken haklarımızı yeni ve keyfi şartlara bağlayan, ezbere dayalı bir sınav sonucunda bizi yeni sıfatlarla ayrıştıracak olan, okullarda çalışma barışını bozacak ve öğretmenin mesai saat dışındaki vaktini de gasp etmeye niyetli bu kanun sadece eğitim emekçileri açısından değil, tüm eğitim sistemi açısından büyük bir tehdittir. Fakat hükümet bu konuda geri atmayacağını gösterdi. Şimdi biz de haklı mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi gösteriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız kariyer basamakları sınavını yapmaması ve Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu bütün sonuçları ile birlikte derhal iptal etmesidir.
Eğitim sendikalarının ortak sesi duyulmalıdır. Yapılan yanlıştan çok geç olmadan geri dönülmelidir.
Gün gelecek,
devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Öğretmenlerin mesleki birikimini ve niteliğini yok sayan kariyer basamakları uygulamasının öğretmenlik mesleğinin saygınlığını daha da düşürmesine karşı hiçbir eğitim emekçisinin, eğitim alanında örgütlü hiçbir sendikanın sessiz ve tepkisiz kalması beklenemez. Bugün ülkemizin her tarafında Türkiye sendikal mücadele tarihinde neredeyse benzeri olmayan bir ortak duruş birlikteliği oluşturulmuştur. Bugün 14 eğitim sendikası olarak üretimden gelen gücümüzü kullanacak, iş bırakarak kararlılığımızı gösterecek ve ders vereceğiz.
Öğretmen el açmaz, öğretmen yalvarmaz.
Öğretmen el açmaz, öğretmen yalvarmaz. Öğretmen el açmaz, öğretmen yalvarmaz.
Öğretmen ders verir,
öğretmen ders verir.
Taleplerimiz çok açık. Bizler 19 Kasım 2022 tarihinde yapılacak kariyer basamakları sınavının iptal edilmesini, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden ivedilikle ele alınarak yeni bir meslek kanununun tüm eğitim sendikalarının ve öğretmenlerin görüşe alınarak düzenlenmesi için bugün iş bırakıyoruz. Bizler eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetilmeksizin tüm eğitim emekçilerine bir maaş tutarında ödenmesi için bugün iş bırakıyoruz.
Bizler kamu emekçilerinin yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret alması için bugün iş bırakıyoruz. Bizler 3600 ek gösterge düzenlemesinin eksik olduğunu görüyoruz ve birinci dereceye gelmiş tüm kamu emekçilerine 3600 ek gösterge verilmesi için bugün iş bırakıyoruz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya Hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ataması yapılmayan ve bu nedenle özel sektör eğitim kurumlarında köle gibi çalıştırılan öğretmenlerin de insan onuruna yaraşır hak ve ücrete ulaşmaları için iş bırakıyoruz. Bizler eşit işe, eşit ücret ilkesine uygun olarak farklı ücret ve istihdam şekillerine son verilmesi, 4 veli sözleşmeli tüm kamu emekçilerinin kadroya geçirilmesi için bugün iş bırakıyoruz. Bizler fiilen görevde olan kamu emekçilerine uygulanan mülakat uygulamasına son verilmesi için bugün iş bırakıyoruz.
Bizler tüm kamu emekçilerine sosyal devlet ilkesi gereği ayrım yapılmaksızın giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı, aile ve çocuk yardımlarının iyileştirilmesi ve vergi dilimi adaletsizliğine son verilmesi için bugün iş bırakıyoruz. Öğrencilerin en temel hakkı olan eğitim, barınma, beslenme haklarının sosyal devlet anlayışıyla devlet güvencesine alınması ve kamusal eğitim sağlanması için bugün iş bırakıyoruz.
Bilimsel, laik, kamusal eğitim.
Bilimsel, laik, kamusal eğitim. Bilimsel, laik, kamusal eğitim.
Tarih eğitim emekçilerinden, çocuklarımızın geleceğinden ve nitelikli eğitim hakkından yana olanları mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize ve mesleki itibarımıza saldıranlar ile çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenler ise tarihle yargılanacaktır. Bir baş öğretmenin kurduğu ülkede eğitim emekçisini değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesillere emanet edecek kadar güvendiği öğretmenlerin uzmanlığını kendi yeterliliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasal hakları olan laik, bilimsel ve kamusal eğitimden mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir. Bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı hep birlikte vereceğimiz mücadeleyle göstereceğiz. Eğitim emekçileri kariyer basamakları sınavının iptali, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yeniden düzenlenmesi, yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret artışı, güvenceli iş, kamusal ve demokratik eğitim mücadelesini sürdürmeye kararlılıkla devam edecektir.
Birlikte güçlüyüz, birlikte başaracağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Susma, haykır, ÖMK'ya hayır.
Susma, haykır, ÖMK'ya hayır. Susma, haykır, ÖMK'ya hayır.
Susma, haykır, ÖMK'ya hayır. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.